Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mikrofona kafa vurduğuma göre arkadaşlar. Bu videonun anlamını biliyorsunuz. Rohan neden mikrofona kafa vurur? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar.
Tamam.
Bilmeyen kardeşlerim de yorumlardan baksın. Niye bu adam deli mi kafa vuruyor ikili mikrofona diye. Hani ben böyle gariban olarak böyle bot kıyafetlerle girip insanları trollüyorum ya arkadaşlar. O videoların altına böyle bayağı bir yorum yazıyorsunuz. Abi bir gün de harbiden böyle sporcu gibi oyna. Bir gün de harbiden böyle kaliteli oyun sergile. Tamam dedim, yorumlarınızı dikkate aldım arkadaşlar. Bugün aynı böyle bot gibi oyuna girdim. Oyunu hiç bilmiyor gibi davrandım ama harbiden oynadım yani. Takımı böyle ipten aldım. Bir de eşleşmeden böyle e-spor turnuvalarına falan giren çocuklar geldi arkadaşlar. Böyle Arap MENA turnuvaları falan oluyor arkadaşlar. Ödüllü, ne bileyim bin dolar, iki bin dolar ödüllü turnuvalar oluyor. Çocuklar da o turnuvalara katılıyorlar işte. Kendi yollarını bulmanın peşindeler. Ama efendi çocuklar da çok tatlı çocuklardı arkadaşlar. O çocukları nasıl ters köşe yapıyorum arkadaşlar. Video sizlerle. Bu tarz videoları istiyorsanız önce bot gibi girip sonra e-sporcu gibi oynamamı istediğiniz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atın. İnşallah bu video on bin beğeni gelir. Bu video on bin beğeni gelirse bu tarz videoların devamı her gün gelecek yani. Her gün demeyeyim de iki güne bir getirmeye çalışacağım. Şimdi fazla vaktinizi almadan, girişte de çok boş yapmadan hadi videoya geçelim. Kalktı kalktı da tren, Eryaman'da yaptı da fren. Yumul da koçum yumul, yumul da kara kız yumul. Dam saçaktan belli olur da, kız bacaktan belli olur da. Salladı gavrun kızı, salladı gavrun kızı, salladı. Ulan la Çinli geldi, bir numara Çinli, iki numara.
Selamun aleyküm.
Aa, Türkçe konuşuyorlar, selam. Aleyküm selam, selamünaleyküm. Kim konuşuyor? İki numara.
Aleykümselam.
İki numara sen mi konuştun la? Türk. Bir tane daha farklı ses alo. Bu bayraklar niye?
Yok ben konuşuyorum üç numara.
Bayraklar niye değişik? Üç numara Kuzey Mami. Sizin bayraklar niye değişik la?
Böyle olunca daha iyi oluyor ya. Havalı gözüküyoruz.
Eee. Kargız ayarlamak için herhalde. Arkadaşlar gelin ben indireyim isterseniz. Ee, takım ben dört numarayım. Pavyoncu Orhan. Acayip iyi oynarım. Gelin isterseniz hep beraber oynayalım.
Kaan seni takip ediyorum.
Reddetti diyor. Arkadaşlar gelin beni takip edin ya.
Kanka bende kalın ya.
Arkadaşlar alo takım. Gelin beni takip edin ya. Acayip oğlum ya. Bak. Oh.
Ya abi iptal verin, bu ne ya?
dört numara nereye atlatıyorsun bizi dört numara? Etkinlik o tarafta.
Amcaoğlu Primor S K'ye atlıyorum. İyi değil mi bura?
Of Kaan niye verdin adama atlamayı?
Ya
Ne oldu lan?
abi ben vermedim.
Abi buraya adam mı geliyor? Gözünü seveyim etkinliğe gidecektik ya.
E, etkinlik ha burada etkinlik oğlum ha burada bir, e, Erangel'ın bir bölgesi. Buraya niye yapmış adamlar atlamayacaksak?
Abi yok bırak buraya adam mı geliyor ya? Botlarla mı oynayacağız?
E, ben geliyorum oğlum, ben hep buraya atlıyorum.
Oğlum bu ne lan? A S M bakan diyor.
Ya bu adam oyunu bilmiyor ki ya.
A S M bakan falan. İyi. Kim ben mi bilmiyorum. Ben acayip iyi oynuyorum la. Hey yavrum hey. Siz takımınıza gelen adamın farkında değilsiniz herhalde. Siz beni Toros'ta geldim civata sandınız herhalde.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Abi atladığın yere baksana, bura nereye ya? Dört numara ne yapıyorsun?
Oğlum, oğlum taktik yapıyorum. Ben buradan şimdi tabanca mabancamı alacağım. Haritada kim var kim yok hepsini vuracağım. U, U, um, ump iyi değil mi?
Yani hiç güvenemiyorum sana.
Ump. U, ump kırk beş iyi mi?
İsmin bile isme baksana. Um kırk beş iyi iyi al. Yakın temasla kullanırsın.
Ee, ben alıyorum zaten biliyorum oğlum. Sa
Abi yakın teması varsa kullanır da.
Şey, ump güzel kasket buldum. Oo. Bak. Şey bulursanız bak, Grozak bulursanız bağ verin tamam mı arkadaşlar? Takım.
Ne bulursak
Neyi bulursak?
Grozak, Grozak. Grozak. Adamlar geldi.
Rozhok mu?
Grozak la Grozak, Grozak. Vallahi oyunu hiç bilmiyorum siz ha.
kanka Groza demeye çalışıyor ya.
Ha ne oynuyorum lan? Baba ne acayip bir oynuyorum ha.
<laughs>
Şey mi?
Abi bot
Sıçar. Sıçar iyi mi?
sıçar. İyi abi iyi.
Sıçar da iyi iyi güzel. Ama Sıçar değil onun ismi. Sıkar.
Sıkar mı? Sı sıçar L yazıyor oğlum.
O yazılışı dört numara.
Yok yok.
Ya bu nasıl isim Allah kahretsin.
Benim ismim mi la?
Dört numara senin isim ne? Pavyoncu Orhan yazmışsın. O ne iş?
He, Pavyoncu Orhan. Benim lakabım Pavyoncu. İsmim de Orhan.
Hayırdır pavyona mı düştün?
Ama
Yo ben ben yıllardır pavyonda çalışıyorum oğlum. Masa masa gezip milletin gönlüne hoş ediyorum. Bu sayede de para kazanıyorum. Ankara'da herkes tanır beni. Pavyoncu Orhan dediğin zaman.
o ne diyorsun?
He, Pavyoncu Orhan dediğin zaman herkes tanır beni. Herkes bilir. Benim bir saygınlığım var oğlum.
Dört numara o saygınlık hiç hoş bir saygınlık değildir. Boş ver pavyonu falan.
Niye saygınlık hoş bir saygınlık değil lan?
Pavyon kötü.
Ankara'mızın ben kültürünü buradaki insanlara gösteriyorum. Pavyon kötü falan değil. Pavyon eğlence mekanı. Kafa dağıtıyorsun. Oh ne güzel. Sizin yaşlar kaç?
Benim on dokuz, Mami'nin de on sekiz.
Ee, on dokuz on sekiz. Bak on sekiz yaşındasınız daha pavyon yüzünü görmemişsiniz. Hiç babanız demedi mi gel seni on sekiz yaşına bastım oğlum seni bir pavyona götüreyim diye.
Görmeyelim ya biz ne işimiz var oralarda.
Allah Allah. Memleketler nereye?
Ankaralıyım ben.
Ankaralısın pavyona gitmiyor. Ankaralısın pavyonu beğenmiyorsun. Sen vatan haini.
yüz elli beşi ararım.
<laughs> Pavyona gitmiyoruz diye vatan haini mi olduk ya?
<laughs>
Ankaralısın, Ankaralısın pavyonu kötülüyorsun sen. Sen var ya. Sen nerede oturuyorsun Ankara'da?
Çankaya'dayım ben.
Çankaya. Tabii siz öküze gidersiniz tabii. Siz böyle başka başka diskolara gidersiniz tabii, ben biliyorum tabii. Ama pavyona gelmezsiniz.
Hem sen oynamayı biliyor musun?
Kim ben oynamayı acayip iyi biliyorum oğlum. Ben acayip iyi oynarım. Bende bir yirmi beş K D var.
Ya Mami kanka.
O K D diye okunuyor. Kanka adama güvenip sakın oynama önden ha.
Scrim'e gireceğiz. Scrim'e gireceğiz. Gelen adama bak.
Nereye gireceğiniz? Seçime, nereye gireceğiniz? Ayıp bir şey oğlum ya. Daha milli olmadınız mı? on sekiz yaşında gireceğiz mireceğiz seçime.
Yok yok. Sikrim abi.
Aa.
Planör var.
Öyle değil. Pis bir şey değil turnuva.
Nasıl konuşuyorsun oğlum? Nasıl konuşuyorsun s**tim abi falan filan. Ayıp bir şey oğlum. Terbiyesizler ya. Ben size Benim yaşım otuz beş yaşında.
Yok abi saçmalama, hayır.
Ayıp bir şeyle nasıl konuşuyorsun falan. Beş, sanki benim de gireceğiniz yer. Bana ne amına?
Hayır hayır. Yanlış anladın sen.
Ya abi yanlış anlıyorsun ya.
Biz Arap turnuvalarına giriyoruz. Scrim. Onun ismi o. Turnuva.
Siz necisiniz?
Bilmiyor ki kanka, nereden bilsin ya.
Abi biz e-sporcuyuz. Scrimlere sürekli katılıyoruz. Yani ayıp bir şey değil bu. Turnuva, Arap turnuvası.
Ayıp bir şey değil diyorsun. E, e, eskortçuyuz diyorsunuz anasını satayım.
Eskortçu değiliz abi. Sen hiç bilmiyor musun abi e-spor?
Kanka dört numarayı oynatmasanız da buraya, ölmeyelim onun yüzünden.
Biliyorum oğlum, ben biliyorum eskort işte. Ne oynayayım ha? Acayip oynayayım ha. Bende iki tane ölü var. İki numara sen üstüne bir kefe seti bana versene la. E, ke, kefe, kefe seti üstündekini versene bana. Bu niye konuşmuyor iki numara?
Onu millete küfür etmiş de ses banı yemiş o ya.
E, iki numara senin...
Onu atamıyor o üstündekini. O üstündeki nihai onun. O paylaşamıyor kimseyle.
Eee...
Sadece kendi giyebiliyor.
Eee... İki numara seni niye bamına koydular la?
<laughs>
<laughs> Dört numara bamına koydular değil ya o.
Küfür edince koydular diye.
Ban yiyor ban.
He ban. He. Biliyorum oğlum, tamam ban ben de biliyorum. Ben, ben sanki cahilmişim gibi davranmayın bana.
Dört numara. Şimdi bak etkinliğe geldik. Burada çok fazla adam oluyor. Sen dikkat et.
He.
Bir kenara geç yat. Sadece adamların yerini göster bize.
Önüme adam atladı.
Oğlum ben, ben, ben değil, ben değil, siz dikkat edin ha. Biz belki eskort değiliz ama biz de iyi oynuyoruz.
Ya şaka gibi escort değil ya.
Tamam daha demediniz mi bize eskortuz diye? Araplara giriyoruz falan filan demediniz mi?
Esporcu.
He e-sporcu. He şişe. Tamam biliyorum e-sporcu tamam. Ha ne oynuyorum la?
Kim vurdu onu?
Ben.
Tahta vurdu kanka işte şey yapma ya.
Benim bir tane de arkada var bak ses acayip iyi ses katıyor. Bak sizi vuracaklar birini, ben ondan vuracağım. Ana beni vurdular, beni vurdular, gel gel. Tamam gel gel artıya bak, arkadan vurdu beni. Beni arkadakiler vurdu oğlum, öndekiler beni asla vuramazdı. Hain, hainlik yapmışlar.
Tamam onu bayılttım.
Hainlik yapmışlar.
Ya dört numara bir sessiz olur musun?
Bak onda şok cihazı var, kendini kaldıracak o.
Adamlar falan var ya. Bir sessiz olabilir misin? Adamlar falan var ya.
Ha kefesetliği vurdular ha. İki numara e, ye, yeleğini at kaldırayım la.
Baktım oraya.
Yeleği at, yeleği at kaldırayım la. Yeleğini at kaldırayım yoksa kaldırmam. Tamam. Abi ben sana dübürüm vereyim. Lan oğlum var ya senin yüzünden bize bomba attılar. Bir numara gel. Bir numara gel gel.
Ben kaldıracağım seni bir dakika.
Bir numara gel gel. Gel artıya bas. He at isat ha taktik he taktik yapıyoruz evet. He at at artıya bas.
Biz senin gibi pavyoncu değil, biz e-sporcuyuz.
He iyi iyi. Yelek uğruna öldürdün bizi. Amca ben kimseye hapsetmeden kaldıramam ha. Oo iyi vurdu ha kakayı. İki numara sen kaldırmaya git la. Bizi kaldırmada bekle.
Adama bak ya.
Aslında dört numarayı kaldırmaya mı yollasak ya? Dört numara kaldırma yapabiliyor mu?
E.
Kaldırmayı biliyor mu?
Oğlum ben kaldırmaya gitmem la. Ben kaldırmaya maldırmaya gitmem. Ben, ben, benim gibi
Sen git oraya, biz ölünce bizi kaldırırsın oradan.
benim gibi benim gibi kamer bir oyuncu kaldırmaya mı gidermiş ha? E ben ilk ölen gitse gider kaldırmaya. İki numara kaldırmada bekle la. Oo.
P dokuz sıfır silah iyi değil mi?
dokuz milim demeye çalışıyor kanka.
Oo, en iyi, en iyisini aldın.
He he en iyisi değil mi bu? İyi değil mi? Tamam bunu aldım. Tamam en iyisi ben aldım.
O çok iyi. İki kişi geldi etkinlik bölgesine, dikkat edin.
He. üç oldu üç oldu.
Evet gördüm.
Neredeyse ben vururum. Siz bana gösterin onları.
Yok ya, iki kişi var.
Bak burada bak birini vuruyor. Bak. Ne oynuyorum la?
Botmuş kanka zaten gelen ya.
Ya botları vuruyorsun, şey yapıyorsun.
Acayip iyi oynuyorum ha. Kaç tane ölü var sizde? Aha bunda da şey var. Kiriko var. Şu Kiriko'yu da alayım. Evet.
O botlar botları vurunca çok güzel oynuyor olmuyor.
Kiriko ne?
He Kiriko şey var ya, kendi kendine kaldırıyorsun.
O şok cihazı, Kiriko değil.
Ya işte tam böyle kelimelere hakim değilim ya. Ama anladınız beni. Beni anladınız. Turnuva murnuva dediniz ya.
Çıktım ya.
Para kazanıyorsunuz mu?
Kazanıyoruz evet.
Kaç para?
Çok büyük paralar kazanıyoruz.
Yani pavyonculuktan çok fazla kazanıyoruz.
Biz turnuvadan turnuvaya değişiyor.
Ben de alsanız ha. Bak takımda herhalde siz üç kişisiniz. Dördüncünüz yok. Ben gelirim dördüncü olarak turnuvaya.
Bizim çok fazla oyuncumuz var. Biz e, senin gibi şey değil. Biz biraz daha profesyonelleri alıyoruz.
Ben de profesyonelim oğlum. Bende de bir yirmi üç K D var Allah Allah.
Ya abi sardı yemin ediyorum.
Sen adam vuramıyorsun ki ama.
Bende dört, dörtten ölü var oğlum.
Denk gelene bak ya.
Bende dörtten ölü var. Ki beni de al. Ben alamıyor mu?
Gel gel. Atla arabanın üstüne atla.
Yo o. Oğlum bu araba iki kişilik. Şuradan bir araba bakayım.
Üç kişi bindik ama.
Gel gel sen bin buraya, ben yapacağım.
Ne yapacaksın la?
Taktik yapacağım taktik. Bak oyun taktikleri bunlar.
Ver. Dur geliyorum o zaman.
Sen bizim büyüğümüzsün. Sen gel bin ön koltuğa. O sürmesin.
Gel.
Arda o sürmesin.
Arda
Yapma yapma, öleceğiz.
Ben sürerim la dur.
Arda niye öyle yaptın ya?
ya dört numara dönsene, arkadaş arkada kaldı.
Üç numara bak. Üç numara şey iki numara şu yan tarafta kaldırma var. Sen kaldırmada bekle oğlum. Ben kaldırmada bekle diyorum. Buna bu da geliyor arabanın üstüne bineceğim diyor uğraşıyor.
Ya bizi öldürecek şimdi bu ya.
Bak gel.
Bırak bırak. Bırakmıyor da.
Adamlar var.
Umut var, denk gelene bak ya.
Adamlar var. Ne oynuyorsunuz lan? Bak bak taktik böyle. Turnuvada böyle oynayacaksınız. Arabanın üstüne bineceğiz. Dört kişi direkt adamları böyle böyle kovalayacağız. Abi ara, ara, araba var.
Araba durmuş.
Adam var mı? Adam yok. Adam yok. Gel şuraya.
Ya Mami sen bunun şeyle git. Dört numaraya gitsene, ben gelmem
Ben...
Ver.
kanka.
Gel gel ben şuraya bak gel. Buna domalan araba yapayım bak gel.
Oğlum
Gel gel bak domalan araba yaptım bunda gel.
gel gel. Bu desen ne böyle ya?
Domalan araba ne ya?
He domalan araba bu.
Desenden bahsediyor, desenden. Titan deseni var ya.
Kanka bu ne ya? Bizi bulur yemin ediyorum var ya.
Kanka ben yine adamın yanında kaldım vallahi, inşallah ölmem.
Sen bak sen bana gel bak ben şimdi ben bir v iki, bir v dört, bir v sekiz, bir v on ikiye kadar yaparım ben.
Supporturum senin ya, arkandan geliyor. Ya sen adam bile vuramıyorsun.
Dört numara bence arabayı ben süreyim, sen yandan gelen adamları vur.
Yo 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 ben hem sürerim ben şey yapacağım bu ne hemen yan koltuğa geçiyorum ben ateş ediyorum.
Oo yapabiliyor musun?
Tabi tabi ben acayip bir oyun ayağım la. Bak.
Gitme gitme, orada Transformers var, gitme.
Lan bir yerim transforması. Gel. Bak gel transformusu ateş edeceğiz hep beraber tamam mı takım?
O tarafa oynama. Transformers güçlü güçlü.
Lan gel oğlum ben ben de güçlüyüm oğlum ben de güçlüyüm.
Kanka evde.
Bomba attı kapıya.
Yarım Transformers lan. Aa benim artık Transformers. Ya Allah!
Ne oluyor?
Ya dört numara bir dakika dursana, ses yapma.
Ben oğlum. Oğlum Transformers adam adam oğlum. Ben buna vuramıyorum adamı, ben böyle vuracağım adamı.
Kanka adam vardı.
Ben, ben vurdum Transformers bonus.
Önündeki adam.
Gel lan bak, Transformers'tan korkan Transformers olsun.
Ne diyorsun ya?
Gel ha. Bak gel.
Kaan uçan adamı falan vuruyor ha.
Ee, gel gel. Dur lan nasıl ben döndüreceğim onu, gel.
Adam bu evde.
Ne oynuyorum la? Bak ben oldum la ben.
Oo tank olmuşsun.
E bak Transformers oldum bak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya
Arabayı niye patlatıyorsun? Yapma yapma.
bir, iki, üç, dört, beş.
arabayı niye?
Arabayı niye patlatıyorsun?
Ne oldu la?
Benim oğlum sakattır.
Onlar bizim arabalar ya.
Adamlar geldi.
Dört numara ya.
Kanka bir info var mı?
Tepede tepede.
Marked a location.
Tepedeler bak. Kaldırayım mı?
Abi ben senin infona güvenmiyorum. Kanka bir baygın.
Dur ben onlara bombardıman atacağım.
Diğerinin canı bir.
Tabii siz başka yerlere açtı, ben bunları vururum.
Of erkek ya.
Adam damda damda.
Üstümüzde biri kaldı.
Bak bak.
Ya, buradan supportlayacağım, bekle. At geldi buraya.
Ne oynuyorsunuz la bebeler? Ne oynuyorum ha? Ha bunu da vurdum la.
Onlar bot dört numara. Kolay adamlar onlar.
Bot mu? Koladımlar da aynı A M M ile baydılar.
Sen bilmiyorsun. <laughs> Bak dört numara
Öldü.
Marked a location.
burada adamlar.
Nerede?
Bak işaretliyorum.
Marked a location.
Pembe evde.
Ya abi adam bir durmuyor ki, adamın sesini duymuyorum ya.
Ben gideyim vurulayım mı adamları?
Bırak önden bu gitsin de şey yapsın.
Pembe ev nere pembe? Ha, ben vuruyorum adamları. Siz bana yanında durun. Bu bir. Bu iki. Bunları mı öldünüz la?
Oğlum nasıl lan?
Oğlum beni alın. Beni eskort takımına alın ya.
Mami.
Beni eskort takımına alın ya.
O değil de. Adam gerçekten.
Kanka
Abi sen kaç parmak oynuyorsun?
Ben ee, bir bu, bir bu, iki, iki, iki parmak.
E, iki parmaksa olmaz. Jiroskop kullanıyor mu jiroskop? Ne olduğunu bilmiyordur ki nereden biliyor?
Ya benim tele biliyorum lan, benim telefonda o özellik yok.
Sen kaç F P S'sin?
Ben ee, kaç F P S bu ayarlardan ee, grafik akıcı yüksek. Kaç F P S oluyor bilmiyorum.
Akıcı yüksek. Hangisi oluyor? otuz F P S mi oluyor? on beş mi oluyor?
Bilmiyorum.
otuz oluyor kanka da otuz F P S.
Kasmıyor ama iyi iyi kasmıyor.
Sen onunla nasıl oynuyorsun öyle ya?
E, benim elimde iyi cihazım olsa ben ben acayip iyi oynarım.
Oğlum adama vermişiz yine arabayı.
El, elimde iyi cihazım yok benim. İyi cihazım olsa oha. Takımda en çok öyle kimde var?
Kanka muhtemelen şansa vuruyor ya.
Lan şansa değil la, ben acayip iyi oynuyorum. Bak ben bir de şeyli oynuyorum. Bu iki kişilik oynuyorum. İki kişilikte ben e, sıra on altıdayım.
Dört numara şuraya git şuraya. Bak şurada. Hadi oradan sıradaymış bir de. Yalan söyleme bari bize.
La vallahi bak ben, e, iki kişilikte sıralamada on altıdayım ben.
Kanka kolpa atıyor ya.
Arda al sen sür sen sür. Arda sen sür.
Gel gel.
Bekle bekle beni almadı.
Lan gel ben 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 iki kişilikte son olanlar da hep tank alıyoruz da oynuyoruz biz.
Eyvah. Ya sen nereden bileceksin sıralama maçlarını? Bot maçı atıyor size. Sizin kademeleriniz şu an düşük.
Ya sen git e, oyun bittikten sonra git bak sıra on altıda kim var. Ben hatta sıra dokuzdaydım. Bizim Babil exit yedirmiş. Bu
Lan
Bak bak adam
adam var.
Torus oynama ona.
orada adam orada. Ezdin onu.
Ezmeye gerek yok amcaoğlu.
Oğlum.
Ne oynuyorum la?
İyi
Oha.
Kanka çok iyi döndü ha.
vuruyor lan adam falan.
He ben oynuyorum ya. Ben diyorum ya oynuyorum diye. Acayip iyi oynuyorum.
Abi sen iki parmak oynadığına emin misin? Bizi falan kandırmıyorsun değil mi?
Öbür parmağını da kullanıyorum da şeydi dürbünü açarken. Oğlum aşırı fişeği var ha. Adamda da kurşunu yok.
<laughs> Abi aşiret bir şey ne ya?
Ne var adamda? <laughs>
<laughs>
Bak adamlar orada.
Şey aşırı...
K N T ile sıkıyor.
Nerede? Anam. Gördüm.
Bak dört numara şurada adam.
Amcaoğlu ben birini baydım.
İyi sprey falan da atıyor.
He he ben atıyorum sprey mprey. Ben, babam benim boyacıydı.
Gel gel rushlayalım.
He ben rushlarım, siz canınızı falan doldurun.
Kanka direkt önden atılıyor zaten.
Bak can basmadan ben ruhluyorum adamları.
Oğlum on iki kill yapmış lan.
Kaç kill yapmış?
on iki.
Hadi oradan be.
Bak can basmadan ben gidiyorum ben. Bu adamlar var ya. Leblebi tozu gibi yükletirim ben bunları.
Ya öleceksin sen. Çekil şuradan ben halledeceğim.
Bak.
Oha lan.
E on üç oldu.
Oğlum cidden on üç kill mi var?
Kanka izliyorum vallahi on üç kill var.
Ya bu da bottu on dört oldu. Olsun.
Oğlum bayağı vuruyor lan.
Beni alın, beni takımınıza alın la. Beni de kaldırırım öyle turnuva murnuva oynarım yani.
Allah Allah. Eyvah buggy de geldi buraya.
Sen sanki öleceksin gibi la.
Ben ölmem, ben e-sporcuyum.
Bakacağız.
Oo kurtardı lan beni, canıma bak.
He ölecekmişin gibi geldi. Ölecekmişin gibi kurtardım amcaoğlu.
Helal olsun, adam aseleyici falan da oldu ha.
Kanka bak.
Teşekkür ederim.
He, eyvallah amcaoğlu, sağ olasın. Teşekkür, teşekkür ederim.
Kanka harbiden vuruyor.
Bak adamlar iyi oynuyor karşımızdaki, dikkat edin.
E ben de iyi oynuyorum la. Anam. Benim oyunculuk bana girdi herhalde. Ah, tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok kızlar. Ana beni vurdu.
Hile, hile kesin hile.
Koruyun, ben kendimi kaldırıyorum. Benim kirkom var. Ulan var ya on beş tane ölüm oldu ha. Kalite asla tecavüz değildir. Pavyoncu Orhan.
dört numara, sana o zaman bir teklif yapıyorum.
<laughs>
He.
Ee, sonuncu adamı tek başına vurabilirsen biz alana gidip yatacağız. Sonuncu adamı tek başına vurabilirsen seni espor takımına alıyoruz.
Tamam. Tamam tamam tamam. E, spor takımı tamam.
Arda gel biz şöyle bekleyelim.
Tamam he, şöyle böyle bekleyin ya.
Bak orada Transformers var. Bunda galiba adam.
Sıkıntı yok. O Transformers bizim de herhalde.
Arda bekle, yat kenara. Tek başına vurabilirse
He yat yat.
Kanka.
bu maçtan sonra bir konuşalım.
Sen. He bu maçtan sonra beni alın ya. Beni alın beni alın valla. Bebelerin bez parasını çıkartayım yeter.
Yok biz bilmiyoruz vallahi. Vurabilirsen son adamı, her şey senin elinde. dört numara bakacağız.
Tamam ya, sıkıntı yok. Siz yatın bir yerde, ben adamı vururum bulurum vururum yani, sıkıntı yok. Kamyonuna bakayım ya. O şey bitiyor.
dört numara bulamadın mı hala adamı?
E adam bulamadım ya. Adam bok mu yapmış ne? Uçtu mu ya?
Yok, o botu bile <laughs> vuramaz tek başınayken bırak. dört numara hem espor takımına katılmak istiyorsun hem bir tane adam bulamadın.
E amcaoğlu yok adam yani. Adam ya, yani pusuk yapıyor.
Ne yapıyor?
Pusuk pusuk. Saklanıyor.
Bak yatıyordu yerde, dönsene.
O pusuk değil, o pusuk.
Nerede la? Nerede?
Arkada bir şey gördüm de yatıyordu sanki.
Yok la amcaoğlu bende görünmedi öyle. Bak bakıyorum. Bakıyorum. Yok. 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 Ben bir şey söyleyeyim. Bu taşların arkasında bu adam ha. Bu taşların birinin arkasında bu adam. Ya bu taşlarda ya da evlerde.
Kanka alana falan ölsün diye şey yapıyorum da.
Yok bu adam evlerde. Ya evlerde ya kulübede. Selamünaleyküm.
Yok yok etmeyin yardım. Hiç ellemeyin, bırak. Kendisi halletsin.
Burada da değil. Oğlum ben kendim hallederim lan. Size ihtiyacım yok ki benim. Bak hop. Neredesin lan?
Marked a location.
Aha adam vurdu. Ha!
Lan.
Adam vurdu ha. Vallahi adam sizin vurdu la. Ah lan.
Victory belongs to us.
Kalite asla tecavüz değildir.
dört numara senin yüzünden ölüyordum.
We're the best.
Ya kaldırdım ha. Winner winner chicken dinner.
Oğlum.
Beni alacaksınız değil mi lan eskort takımına?
Adam M V P almış vallahi. Gel seninle bir konuşalım ya.
Konuşları paylaş. E al, alın. Ona ne satayım artı altmış dört vermiş bana.
Bir bakalım. K'den ikinin üstündeyse alacağız seni.
Tamam. Tamam. O, okudum, kabul ediyorum. Kalite asla tecavüz değildir. Pavyoncu Orhan. on beş tane ölü. Ulan var ya takımda da en çok ölüyü ben almışım ha. Adamlar beni bot sandı anasını satayım. Tabii Toros'la geldim beni civata sandılar anasını. <laughs> Adamlara diyorum ya e işte sıra on altıdayım diyorum. Adamlar inanmıyor. Sıra on altıdayım arkadaşlar. Yalan mı söylüyorum? İstek attım bebelere oyun.
Kanka geldi ya.
Bekleyelim bakalım.
Selamünaleyküm.
K D'sine bir bakayım kanka.
Ali.
Aleykümselam, hoş geldin dört numara.
Hoş buldum amcaoğlu.
Bekle bir bakayım K D'ye. Lan.
Oğlum
Oğlum hesaba bak Kaan.
Bak hesap ne böyle?
bu
Ne oldu la?
Kanka.
Kanka ciddi misin sıralamada?
He sıralamadayım oğlum, yalan mı söyleyeceğim? Beşli sıra on altıdayım.
Kanka cidden bak sıra on altıda hala şu anlık. Şu an gözüküyor yani.
He he saldım.
Kanka bir dakika.
Hesaba sen dört numara niye böylesin?
dokuzda falandım sıralamada saldım. Canım sıkıldı saldım. Bir dahaki sezon bire oynayacağım.
Oğlum oha.
Ee, bu baş kimin hesabı?
He benim benim kendi hesabım. Ben
Hayır canım saçmalama, senin kendi hesabın değildir.
Hileyle falan kastı ya.
Yo la vallahi benim kendi kendi esas hesabım oğlum var. Her şeyim var ya bak. Bunlardan var bak, böyle böyle bu var, bunlar var. Benim esas hesabım ya.
Oha lan.
He oha. Ha ben bunları seviyorum yani. Ben bu bu setin ismi içgüdü seti, ben hoşuma gidiyor yani. Ağacın içinde falan saklandığı zaman görünmüyorum.
Kanka K D'ye falan baksana, sekiz yüz maçta on K D diyor.
He sekiz yüz maçta on
Geçen sezon on
Kanka.
K'de.
dört K D diyor.
He ben hep on dört on üç öyle K D'm var.
Sen e, bir şey soracağım şimdi sana. Bu hesabı birinden emanet falan mı aldın veya hile falan kullanıyor mu?
He. Yo benim kendi hesabım. Siz beni alacaksınız mı e, e, spor takımına?
Kanka alalım.
Biz seni alırız canım, bu hesap seninse.
Mami alalım alalım.
He bu hesap benim bak, benim hesabımda daha neler var bak. Bak benim hesabımda ismimin altına bak. Nerede o? Bak gördün mü ne var ismimin altında?
Onun uğrunu.
Oğlum bu şey değil mi? E, fenomenlere verilen ünvan değil mi?
He şey üstü fenomen.
Evet. E bu sende ne arıyor?
He ben, ben e bende var, verdiler iyi oynuyorum diye.
Sen nereden aldın onu? O iyi oynamakla alakası yok onun. Onu kimseye vermezler. Bu hesap senin değil, yalan söylüyorsun sen şu an. Bu hesabı birisinden almışsın.
Yo yo bende daha bunda bunda daha mavi tik vardı, ben zor bela kaldırttırdım mavi tiki P U B G ile Tencent'le konuşa konuşa. Mavi tiki dedim istemiyorum, alın benden mavi tiki dedim. Üstü fenomen verim yeter dedim.
Mami nasıl oğlum?
He mavi tikim de vardı benim. Ben şeyim ya, ben YouTube'cuyum. Benim evde YouTube kanalım var benim. Öyle hobi olsun diye yapıyorum.
Bu hesap şimdi senin kendi tamamen bütün paraları falan sen mi yatırdın yoksa bu abinin falan mı hani?
He.
Yalan söyleme bize.
Yo la benim kendi hesabımla bütün paralarını maralarını ben yatırdım. Bak YouTube'ca yaz. Şey Pavyoncu Orhan diye çıkar. Soğancı Orhan yazarsa da çıkar.
Hemen geliyorum. Şöyle yandan bakayım hatta.
He bak. Bak bak amcaoğlu.
Ne demiştin ismim?
Pavyoncu Orhan yaz. Orada Rohan diye bir kanal çıkacak kardeşim.
E şimdi bu hesap senin mi yani?
He benim amcaoğlu.
Tamam biz şey yapalım ya.
bir nokta on iki milyon abone ne reis. He benim benim hep abone oluyorlar, bilmiyorum benim neyimi seviyorlarsa. Böyle gidiyorlar orada aboneye basıyorlar. Beğene meğene basıyorlar. Hala abone olmayan kardeşlerim varsa abone olsun.
Oğlum profil fotoğrafı falan da aynı. Abi cidden sen şu an doğru mu bu ya?
He arkadaşlar ben YouTube. He ben YouTuber'ım oğlum.
Abi ciddi misin ya?
He ben ciddiyim, ben baştan sona kadar kayıt aldım bir de.
Hiç inandırıcı gelmiyor bana hala.
Ve bak ben baştan sona kayıt aldım. Yarın bu videoyu kanala açacağım, izlersiniz.
E sen abi ciddi misin? Şaka yapma ya.
Yo vallahi Allah çarpsın ciddiyim la. Beni alacaksınız değil mi eskort takımına?
Abi biz seni alırız tabii canım. Sen ne zaman istersen gel bizim yanımıza.
E tamam ben ekliyorum bak, istek atıyorum size hepinize. Bak ben istek attım, kabul edin.
Tamam kabul ederiz abi biz.
Tamam hadi kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz.
Biz hatta şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Biz Arap turnuvasına katılacağız. Biz orada oynayacağız. Bize bir dördüncü lazım. Ee, bugün değil ama biz sana sonrasında haber veririz. Bizle oynar mısın Arap turnuvasında?
He Arap oynarım. Arap Arap Arap. Ben her bir şeye oynarım ben. Ben Arap benim Arap arkadaşım da var. İstersen o da gelir. Ahmet da var. İsterseniz ben onu veririm sizin yanınıza. O da Arap. Anlaşır Araplarla.
Abi biz sen bize yetersin ya. Biz seni gerçekten bilmiyorduk böyle olduğunu. Biz hani öyle görünce küçümsemek gibi olmasın ama bilmiyor falan sandık.
He yo ya. Yok la yok la ne olacak? Yo yo sıkıntı yok kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sevdim sizi.
Allah'a emanet abi.
Allah'a emanet ol abi.
Ne zaman istersen gelebilirsin.
Siz de. Eyvallah Allah'a emanetsiniz. Çocuklar ekledim arkadaşlar. Belki eştirakla yardımcı olurlar. <laughs> İyi bebelerdi. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi çocuklar bunu hayatı boyunca unutamazlar. Ama sempatik çocuklardı. Vallahi ben keyif aldım. İnanıyorum ki sizler de keyif aldınız. Çok eğlenceli bir güzel bir maç geçti. Bence de efsane bir video oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Aynı böyle bot gibi girip e-sporcu gibi oynayıp. Ben seviyorum bu içeriği. Sizler de seviyorsunuz. Beğenilerden anlayacağım. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.